Selamlar hepinize. L P L Playoff arası değerlendirmesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. Loser bracket'lara kadar geldik. Aslında yani loser bracket'a eriştiği yere kadar geldik diyelim takımların ve e, winner bracket'ın bir tarafında ilk maçlar oynandı. İki takım da loser bracket'ımıza düştü. Şimdi buraya kadarki kısmı değerlendirelim. Sonra bundan sonraki serilerde ne olur? Oralara bakarız. Playoff'un ilk serisi O M G ve W E arasında oynandı. Valla benim beklentimin tam tersi bir seri ilerledi aslında. Yani aslında ilk maç tam beklediğim gibi ilerledi. Yani ilk maçtan itibaren işte O M G, özellikle Able ve Angel biraz daha ağırlığını koyacak. Maçın da, yani serinin de kalanını süpürecekler gibi geliyordu. Fakat serinin kalanı öyle ilerlemedi ve W E özellikle birincisi, yani skorboard'a çok yansımadı ama e, Wayward'ın oynadığı Rek'Sai'den inanılmaz fazla alan kazandı kendine. Ve tamamen bununla beraber teamfight'e odaklandılar. Stay'e çok daha fazla zaman kazandılar ve serinin geneli aslında ikinci maçta, üçüncü maçta, yani üçüncü maçta da mesela şöyle söyleyeyim. İlk iki maçta aslında ikinci maçta da e, aynı şeyi yaptı Wayward ama yetmedi. İkinci maçı böyle kazandılar. Üçüncü maçta tamamen yine e, Wayward'ın yarattığı alanla oynamaya çalıştı takım. Dördüncü maçta yine Rek'Sai'ye döndü zaten. E, ve iki taşıyıcısı diyeyim. Yani Fofo ve Stay, Wayward'ın yarattığı alanla çok ciddi şekilde haritada rahat hareket ettiler. E, son maçta biraz daha fazla direnç gösterdi belki O M G tarafı. Ama yine kontrolü hiçbir şekilde alamadılar. Kontrol alamadığınız zaman da L P L gibi bir ortamda ne yazık ki maçı veriyorsunuz rakip. Yani oyunun temposunu dikte etmek L P L'de diğer liglerden çok çok daha önemli. Ve bunun güzel bir örneğiydi bence O M G W E serisi. İkinci serimiz Weibo ve Invictus arasında oynandı. Serinin nereye gideceği çok e, çok zordu tahmin etmesi. Çünkü çok standardın dışında şampiyon tercihleri vardı. İlk maçta zaten ona güzel bir örnekti aslında. Bir Rengar'la falan oynandı oyun. Bence hiçbir şey yapmadı bu arada Rengar ama neyse. Serinin ikinci karşılaşmasında Weibo iyice gaza bastı. İyice öne geçti. E, ve çok ciddi bir snowball oyunu yakaladılar. Fakat serinin kalanında yine reverse sweep yeme ihtimali oluştu. Çünkü iki maç üst üste kazandı Invictus tarafı. Bu arada bunun benzer bir örneği bir tane daha yaşattı Weibo aynı playoff'ta. Yani sanırım bu arada şu anda şu ana kadar L P L playoff'larının e, kilit yani en azından alt turların kilit şampiyonu orta koridor Tristana oldu. Çünkü alan dövdü. Bu maç da benzer bir örnekte. E, özellikle bu arada şeyi de ekleyeyim. E, Ormancıyı değiştirdi serinin içerisinde. İlk karşılaşmayı Tianjin'le oynamıştı Invictus tarafı. Üçüncü karşılaşmada Leyan geldi. Leyan'ın istediği oyunu oynadı. Dördüncü karşılaşmada bu arada e, Leyan çok ciddi kontrol etti maçı. Yani çok çok iyi bir maç oynadı. Ve seride durumu iki ikiye getirdi. Bayağı da yakındı maç ama yani Leyan çok ciddi kontrol aldı. Beşinci karşılaşmada Invictus sonunda son direnci koymayı, e, koymayı başardı. E, biraz daha Leyan'ı yavaşlatarak bir e, oyun planı vardı diyeyim maçın içerisinde.
E, ve yine yani playoff'ların alt, sıra, alt turlarının yıldızı olan Tristana'nın sırtında üç iki ile geçmeyi başardılar Invictus'u. Şuraya geldik. Round ikiye geldik. İlk serimiz N I P ve W E arasında oynandı o tarafta. E, bayağı rekabetçi, çekişmeli bir seriydi. E, ilk karşılaşmada W E tarafı yine ilk turdaki e, kullandıkları Rek'Sai'den acayip verim aldılar. Bu maçta bir de e, Hang'in de çok iyi bir maç oynadığını söylemem lazım. Yani çok rahat kontrol altında tuttu Aki'yi maçın içerisinde. Ve W E bir sıfır öne geçti. İkinci karşılaşmada N I P daha önce de kullanmış oldukları bir Nocturne teknolojisine gittiler. Bayağı da verimli kullandılar onu. Aki aynı bir önceki turdaki şey gibi, e, Leyan gibi çok verimli bir maç oynadı. Ne yapmak istediyse her şeyi yaptı. Bence bu arada draftı hiç fena bir draft değildi W E'nin. Çok iyi cevapları vardı e, maçın içerisinde. Ve ya özellikle Janna pick'inden çok daha fazla verim almaları gerekiyordu. E, onun etrafında oynamayı tam bil, yani bilmiyorlar demeyeceğim ama beceremediler diyeyim. Üçüncü karşılaşma, serinin üçüncü karşılaşması yani. E, çok yırtındı. E, özellikle Rookie bu maçın içerisinde ama W E'nin verdiği iki cevap, yani özellikle Mundo seçimi çok tuhaf bir, yani normalde biliyorsunuz kimse oynamıyor. Sadece Heng oynuyor bütün dünyada. E, çok tuhaf bir tercih olmasına rağmen yani Corki'nin yaptığı her şeyi engelledi maçın içerisinde. Yani hiçbir şekilde dürtülmelerine falan izin vermedi. Çok net bir e, barikat oluşturdu diyeyim Corki'ye karşı. Ve W E seride iki bir öne geçti. Üçüncü karşılaşma, şey pardon dördüncü karşılaşma e, biraz daha W E'nin yavaş kaldığı maçlardan bir tanesiydi diyeyim. Özellikle haritaya etki etme konusunda e, Rookie biraz daha fazla iş yaptı. Photic çok daha iyi bir snowball yakaladı. Zaten alt koridordan yakalanan snowball'u çok da iyi değerlendirdiler bu karşılaşmada. Son karşılaşma e, üçüncü maçta Corki ile yapamadığını beşinci maçta aslında biraz yaptı e, Rookie. Maç çok gitgelliydi bu arada. Yani zaten kırk beş dakika sürmüş maç. E, çok gitgelliydi. Hani hiçbir tarafa direkt olarak e, geçti diyemeyeceğim bir maçtı. Ama Rookie bir şekilde ya özellikle savaşların içinde çok net hayatta kalarak ve ana hedefleri çok hızlı düşürerek biraz daha erken de güçlendi. Yani oyunda hızlı, oyunun biraz önüne geçti. E, Fed de bir durumdaydı diyebiliriz hatta, yani o derece değil. Oyunun sonunda zaten Fed'de de e, oyunun temposunun önüne de geçtikten sonra maçı bir şekilde almayı başardı ve N I P W E'nin e, W E'yi eleyerek bir üst tura geçti. Diğer serimiz L N G ve Weibo arasında oynandı. E, Weibo playoff'ta daha hazır gözüküyor. Daha hazır gelmişti. Ben L N G'nin aldığı ritimle beraber, yani normal sezonun sonunda bir sürü üst üste galibiyet almalarıyla beraber biraz daha tuttukları formla beraber daha iyi bir senaryo bekliyordum ama hiç öyle olmadı. Weibo ilk karşılaşmada paramparça etti. Yani darmadağın oldu L N G tarafı. Yani gelen giden herkesi kesiyor, öyle söyleyeyim. Tamamen zaten bu arada pick comp üzerine oynadı. Yani LeBlanc, Maokai, T F, Ashe var ve bunun yanında bir Draven oynuyorlar. Çok da iyi bir verimli kullanıldı pick comp ve Weibo bir sıfır öne geçti aldı Snowball'la. İkinci karşılaşma Özellikle Xiaohu ve Xiaohao e, kendi eşleşmelerinin çok üstüne bindiler. Yani Tristana Maokai ikilisiyle Azir Rell'in çok üzerine bindiler. Dediğim gibi tur, yani şu ana kadar e, erken turların yıldızı olan Tristana bir kez daha galibiyete ulaştı ve seride durum iki sıfıra geldi. L N G yine bir reverse sweep şeyi verdi ama. Yani bir umudu verdi diyeyim. Bu sefer Tristana Scout'un ellerindeydi. E, onu durduramadılar. Yani özellikle Xiaohu da bir v birde bu sefer geri kaldı. Bunun geri kalışıyla beraber e, bir Avrupa'da gördüğümüz e, üst koridor e, Varus teknolojisi vardı diyeyim. Aslında oradan verim aldılar ama ondan aldıkları verimi başka bir yerlerde kullanamadı Weibo tarafı. Biraz alışkanlıkla alakalı olduğunu düşünüyorum. M D K oynamıştı daha önce de Avrupa'da biliyorsunuz. Alışkanlık olmadığı zaman bunları oynamak kolay olmuyor. Dördüncü karşılaşma tamamen bir snowball oyunu. Yani haritanın yani her yeri snowball'ladılar ama özellikle T F ve Nidalee'den çok çok verim aldılar serinin içerisinde. Bu maçın içerisinde. Serinin içerisinde değil. Bu maçın içerisinde. Ve durum iki ikiye geldi ama son karşılaşmada çok daha net ağırlık koyan taraftı Weibo tarafı. Burada birkaç tane pozisyon var. Özellikle Scout'un tuhaf tuhaf hareketler yaptı. Aslında kazanabilecek penceresi vardı L N G'nin ama bireysel olarak da yani geçen seneki Scout'u izlemediğimiz çok belli oluyordu. Ve Weibo üç iki ile turu atlamayı başardı. Geldik round üçe. Round üçe geldik. Tabi e, round üçü geçtikten sonra loser bracket hakkı elde ediyorsunuz. Round dört çok daha önemli oluyor doğru. Round üç yani bu alttan gelen takımlar için en önemli turlardan biri oluyor. İlk serimiz N I P F P X arasında oynandı. İlk karşılaşmada ya baştan sona bir dominasyon vardı. E, her yere gidip kestirdi Rookie. Rookie her yere gidip kestirdikten sonra Photic inanılmaz bir e, öne geçiş oldu. Bu arada çok tuhaf bir e, alt koridor eşleşmesi izledik. Twist, Twitch Tristana. Tristana diyordum az da. E, ama çok erkenden snowball'landı zaten oyun ve hiç hiçbir şey yapamadan F P X kaybetti maçı. İkinci karşılaşma e, bu sefer iki kişi çok ciddi anlamda performans gösterdi maçta. Biri Care, biri Milky Way. Milky Way çok erkenden bir sürü skor topladı. Care da zaten hani Aurelion Sol meta değilken de Aurelion Sol oynayan bir oyuncu olarak e, neden bu çara, yani bu char'la alakalı bu kadar hakimiyet olduğunu gösteren bir maç oynadı aslında. Maç uzun sürdü. N I P belli noktalarda direnç gösterdi. Özellikle Shanji'den aldıkları bazı boşluklarla ama yetmedi e, N I P için. Seride durum bir bire geldi. Üçüncü karşılaşma bu sefer Aurelion Sol'u biz oynayalım dediler. E, ve çok da verim aldılar. Bu arada şu ana kadar playoff'ta e, N I P'nin ciddi anlamda performans arttıran bir oyuncusu var. Photic, yani bizim o benim özel en azından beklediğim o tepedeki Elk, Ruler, JackeyLove üçlüsüyle mücadele edebilecek bir performansı gösterdi şu ana kadar. E, Photic ki maçların içerisinde, yani şu ana kadarki maçlarda bile bunu hissedebiliyordunuz zaten. Bu da aslında ilk maça benzer bir snowball oyunu oldu.
Dördüncü karşılaşma, bu da ilk maça benzer bir snowball oyunu oldu. Bu sefer biraz da Aki'den fazla katkı aldılar. En azından erken oyunda biraz daha fazla katkı aldılar. Ve yine çok hızlı snowball'layıp maçı bitirdiler ve N I P dördüncü tura ve loser bracket hakkına sahip olmuş oldu. Diğer serimiz J D G ve Weibo arasında oynandı. Ee, J D G Flandre ile oynamaya karar verdi bu arada playoff'un bu serisini. Ee, sezon içerisinde zaten biliyorsunuz işte Sheer çok genç, daha çaylak bir oyuncu, yer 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 değişiklikler oluyordu. Ama playoff'u Flandre ile girdiler. Flandre da bu arada çok çok iyi bir seri oynadı bireysel olarak. Çok iyi bir seri oynadı. İlk maç dahil, ikinci maç dahil, üçüncü maç dahil. Gerçekten çok fazla alan sağladı takımına. Ekstra böyle skorlar falan, bir ve bir skor falan da aldı yani. Özellikle T F maçında bence çok etkiliydi. Ve maçın aslında tamamını domine etti J D G. Yani doğal olarak J D G'den bekleyeceğiniz şekilde serinin tamamını domine etti. Ve onlar da round dörde çıktılar. Fakat round dörtte çok acayip şeyler oldu. Şimdi ilk serimiz B L G ve N I P arasında oynandı. İlk karşılaşma erken oyunda sürekli bir fight var. E, aslında harita hareketlerinde bence e, takımlar çok denkti. Ama bu erken oyunda, erken oyun demeyeyim hatta, yani bir yirmi dakika falan haritada böyle gezmeli fightlar bir de. Yani sürekli Rookie ile Knight bir yerlere gidiyorlar. Ormancılar da geliyor. Bunların ama çoğunda e, Aki tuhaf bir şeyler yapıp ölüyor ve B L G öne geçiyor. Şimdi bunu çok iyi değerlendirdi bence B L G tarafı. Bu haritadaki hareketliliği. Ee, özellikle ya zaten hani Knight'ın bu konuda hani haritada gezme konusunda ne kadar iyi bir mid laner olduğunu biliyoruz. Bu maçta da çok iyi oynandı bence bu maç. Ya iki taraf da çok gezdi. Erken oyun özellikle diğer oyunlardan biraz daha farklı bir e, rota çizdi diyeyim. Ama bence ilk maçtaki planı iyiydi iki tarafın. Yani B L G zaten böyle öyle ama N I P'nin bu seriyi kazanmak için, daha aşağıdan gelen seed takımı kazanmak için bence plan okey bir plandı. Ama uygulamada bir tık sınıfta kaldılar. İkinci karşılaşma bambaşka bir plan yaptılar. Yani bambaşka bir şekilde. Özellikle bence Tristana pick'inin yani şu ana kadar cevapsız kalmıştı işte playoff'larda gördünüz ama e, bir noktada cevap verilmesi gerekiyordu. Ve verdiler o cevabı aslında. E, bir Diana Yasuo, hatta Rumble Jinx'i de dahil etmek lazım oraya. Bir Wombo Combo yaptılar. Bayağı da verim aldılar bundan. Takır takır kestiler. Özellikle laning'de Tristana'dan da hiç istediğini alamayınca B L G tarafı seride durum bir bire geldi. Üçüncü karşılaşma yine bol fight'lı bir karşılaşmaydı. Ama bu maçta yani bir kişiyi özellikle tebrik etmem gerekiyor. Shun harika bir maç oynadı. Yani skorboard'a zaten yansımış. sıfır sıfır on dört zaten kusursuz bir e, şey. Ama harika bir maç oynadı Shun. Yani bayağıdır gördüğüm en iyi bireysel ormancı performanslarından biriydi.
Çok çok iyi bir maç oynadı. Yani maçın kontrolünü tamamen getirdi diyeyim. Ee, onun yaptıkları. Tabii ki Elk de çok iyi bir maç oynadı bu arada. Onun da hakkını vermek lazım ama e, büyük oranda getiren bence Xun'du. Biraz bu maçta Rookie'nin direnci vardı ama tek başına taşıyamazsın bu kadar fed bir Lucian'a karşı. Ve Elk de ya bunu en iyi yapan oyunculardan bir tanesi. Dördüncü karşılaşma e, burada Knight biraz ağırlığını koydu maçın içerisine. Yani galiba Chovy'den daha iyi bir Ahri oyuncusu Knight. Bilmiyorum. Emin değilim ama ya o sınıra geldim. O kıyasa geldim. Çünkü maçı net domine etti Knight. Yani sürekli bir... Şöyle söyleyeyim size. Bu arada iğrenç bir destek performansı vardı maçta. Hatta bence serinin genelinde iyi oynamadı iki destekte ama bu maç yani bir yerde Juo yakalanıp tek başına ölüyor. Bir yerde on abuk subuk bir yerde birileriniyor. Tamam mı? İki desteği de atıyoruz o yüzden dışarı. Attık çöpe. dörde dört gibi oynanıyor oyun aslında. Yani hakikaten ikisi de çok kötü oynadılar. Yani çok zor görürsünüz böyle. İki tarafında aynı rolünde birbirlerine karşı oynayan oyuncunun ikisinin de bu kadar kötü oynadığını çok zor görürsünüz. Çünkü genelde biri kötü oynadığı zaman diğeri ondan bedavadan besler. Snowball'lar oh ne güzel öne geçsinler. Düzgün oynar. Yani düzgün oynamasa bile yaptıkları zarar vermez. Çok tuhaf bir durumdu gerçekten. Ama Knight sürekli sağa sola gitti. Sürekli birilerini yakaladı. Sürekli birilerini kesti. Özellikle Aki'yi çok erken kilitlediler maçın içerisinde. Bir daha önceki turlarda iyi oynadığı şampiyonlardan biriydi Nocturne. Aki'yi kilitledikten sonra biraz da açıkçası bence N I P'nin bireysel oyuncu performansının, yani bireysel oyuncu gücünün yetmediği noktaya da gelmiştik zaten. Bir şeyler denedi aslında N I P tarafı ama B L G daha iyi bir takım olarak, daha iyi oyunculara sahip takım olarak bence onun ağırlığını da koydu ve seride üç bir ile bir üst tura, yani e, yarı finale, finalden önceki bir e, aşamaya çıkmayı başardı. Gelelim diğer serimize. Bence herkesi şoka uğratan seri buydu. Top Esports yenmesi şok değil bu arada. Perişan etti J D G'yi. Harika bir kompozisyonu vardı bu arada bence Top Esports'un. Harika derken yani şöyle söyleyeyim. Hani ben hep diyorum ya, kompozisyonlarınızda tema dışı kalmayın diye. Bu kompozisyon aşırı te- yani takımın temasında herkes bu temaya uygun. Bu bir pick kompozisyonu. En öne kim gelirse gelsin bütün yetenekleri ona boşaltıyorsunuz. Renekton, Varus, Ahri, Nautilus hepsi boşaltıyor. Onu kesiyorsunuz. Viego ile reseti alıp fight'ı fight'ın içinde snowball diyorsunuz. Kompozisyonda temanın dışında kalan bir tane şampiyon yok. Ve çok iyi uyguladılar. Çok çok iyi bir uygulamaydı Top Esports'tan. Yani gördüğünü kesiyordu Top Esports. Varus ultisi var. Şak attık kestik. Nautilus hook'u tuttu. Şak kestik. Charm vurduk. Şak kestik. Bu.
Uygulaması aslında görece basit tipteki kompozisyonlardan biri ama çok çok iyi uyguladı Top Esports tarafı ve J D G'ye karşı seride bir sıfır öne geçtiler. Tabii ilk karşılaşmadan sonra insanlar da doğal olarak, doğal olarak yani bir şey olmaz, iyi bir uygulama vardı Top Esports'tan, J D G seriye döner hissiyatı vardı. Ama hiç öyle olmadı. Ya iki şampiyon özellikle bence bu seride J D G'nin canını çok, çok sıktı. Hatta üç diyeyim. Ee, karşıya verilen Ahri ve Varus ve kendilerinin aldığı Zeri. Şimdi bence büyük bir hata bu arada. Yani tamam, Ruler dünyadaki en iyi nişancılardan biri ve gerçekten Zeri'yi de çok iyi oynuyor. De sen niye sürekli losing koridora gidiyorsun ki abi? Niye yani? Ne sebebi var? Bu arada çok yavaş kompozisyonlar oynuyordu J D G. Onu da söyleyeyim. Özellikle e, ikinci ve üçüncü karşılaşmada e, gelen Wukong. Yani şimdi Wukong'la oynamaya çalışıyor. Zaten neredeyse aynı komp. Hatta tamamen aynı komp değil mi? Evet, tamamen aynı komp. iki ve üçüncü maçtaki şeyleri. Ee, J D G'nin kompları. Şimdi bu kompozisyonun olayı ne? Yani bu kompozisyon neyi iyi yapıyor? Önce ona bakalım. Sonra neden tekrardan aynı şeyi oynamaya karar verdiklerini söyleyelim. Çünkü rakip kompozisyonu aslında aşırı benzer şekilde oynanıyor. Yani Vi, Ahri ve Varus'u yine veriyorsun. Ee, yani bu ilkinci karşılaşmada üst koridorda bir hasar kaynağı, destekte bir C C defans makinesi var. dört üç şeyde üçüncü karşılaşmada tam tersi. Üst koridorda tank var. Tank ve C C var. E, destekte hasar. Bu kadar. Bu değişiyor. Aslında aynı komp oynandı. Top Esports tarafında da. Fakat şimdi sen şimdi Wukong en iyi oynuyoruz değil mi? Wukong en iyi yapabileceği şey ne? altı level'da çok iyi bir burst bulmak değil mi? Şimdi senin karşında seninle benzer seviyede bir burst, hatta wombo combo diyebileceğimiz bir şey var. Sen de wombo combo'sun. Okey. Bunda bir şey yok. Yani adamların gücünü dengeleyebilmek için, eşitleyebilmek için sen de benzer bir şey oynayabilirsin. Lissandra'nın falan kullanılmasının sebeplerinden bir tanesi buydu Ahri'ye karşı. Fakat bunu yaparken sen özellikle altıncı seviyede, yine altıncı seviye olarak düşünelim bunu veya daha erken oyun diye düşünün, fark etmez. Çok daha bu konularda uzman ve iyi ve daha kolay oynanan bir nişancıyı karşıya verip bunun yerine çok daha zayıf, erken oyunu problemli, hatta orta oyun geçişi de problemli, daha, daha güçsüz bir nişancıyla oynamaya çalışıyorsun. Maçlar zaten çok benzedi birbirine. Yani bir şeyler oluyor, tamam mı? Tian ve Cream ikilisi bir şeyler deniyor. Kanavi hiçbir avantaj alamadı. Bu arada Tian da çok iyi bir maç oynadı Kanavi'ye karşı. Kanavi'yi durdurma ve engelleme konusunda. Kanavi avantajı alamıyor. Onun alamadığı avantajdan orta oyunda fight force'luyor. Ejder önü, işte alamet önü yana giderken vesaire fight force'luyor Top Esports tarafı. Ve bu fight'ları kazanıyor. Ve bu kazandığı fight'larla snowball yakalıyor. Maçı kıracak kadar büyük snowball'lar yakalayamadılar bu arada belki. Belki oyunun sonunda o kadar gözüküyor olabilir ama öyle gitmedi yani maçların tamamı.
Ama öne geçiyor. Öne geçtiği zaman ne oluyor? Fight'larda avantajlarla geliyor. Sonra ne yaptılar? Çok basit bir şey yaptılar. üç yüz altmış dokuz Flandre'dan çok daha iyi bir oyuncu. Bu seriye Flandre ile değil Shear'la çıkmanız lazım dercesine getiriyorlar abi e, üç yüz altmış dokuzu. üç yüz altmış dokuzda tamam arkadaşlar zaten öndesiniz. Ben burada iki üç tane hamle yaparım. Fight'ı kazanırız bitiririz diyor. Fight'ı kazanıyorlar, bitiriyorlar. Bu kadar. Yani serinin aslında son iki maçının özeti buydu. Bu arada kesinlikle bu seriyi Shear'la oynamaları lazım. Çünkü sezon içerisinde Topi Esports'a karşı ilk serisine çıkardılar Shear'ı. Bu deneyimi kazansın diye. Ve iyi bu arada bence bütün playoff'u Shear'la oynamalılardı. Neyse. Bu kararı da daha sonra sorgularız. Ama iki tane çok önemli nokta var e, Topi Esports'un. Bir, T N Kanavi'yi çok iyi kontrol etti. İki, Cream gerçekten çok iyi bir Ahri performans gösterdi. Bence L P L'de permaban olması gerekiyor Ahri'nin. Onu da söyleyeyim. Yani şu saatten sonra özellikle bu dörtlü kaldığı zaman, yani Knight'da, Rookie'de, e, Cream'de, hatta Yagao'da gerçekten çok iyi Ahri oynuyorlar. Ahri'nin bu noktadan sonra perma ban olması lazım. Kimsenin bırakmaması lazım. Neyse. Gelelim yarı final serimize ve e, Loser Bracket serimize. E, Loser Bracket serimiz J D G ve N I P arasında oynanıyor. Saat birde çarşamba günü oynanacak. Diğer seri perşembe günü oynanacak. Şey serisi, B L G Test serisi. Sonra e, şu seri var. Yani Loser Bracket'ın yeneni, yani N I P J D G'nin yeneni ve B L G Test'in yenileni hafta, e, hafta sonu oynayacaklar. Pazar günü oynayacaklar. Büyük finalde ondan sonraki hafta. Şimdi B L G Test serisinde ne olur? Valla açıkçası Test öyle bir seri oynadık, çok sınanmış gibi gözükmedi. Yani B L G sınandı. B L G öyle güle oynaya kazanmadı seriyi. Test biraz güle oynaya kazandı. B L G'ye hakikaten ya zaten maç da verdiler ama maç vermenin yanı sıra maçların içerisinde maçlara da çok kolay kopup gitmedi. Hiçbir e, maçın içerisinde. Karşılarında bir direnç gördüler ama şeyin de farkındaydı B L G tarafı. Yani biz biraz Foti'yi kontrol altına almamız lazım. Çünkü playoff'un şu ana kadar kısmını iyi oynadı. E, zaten bende Knight var. Ben bir şekilde Rookie'yi dengelerim. Yer yer üstün gelirim. Yer yer o üstün gelir. Önemli değil. Kalan diğer rollerde biz daha iyiyiz bunlardan. Yani Shun Aki'den daha iyi. Bin Shanji'den daha iyi. Foti'yi tutarsak biz bu seriyi alırızın çok farkındaydı B L G tarafı. Ve tam olarak da öyle oynadılar. Ve Foti'yi tuttular. Zaten yani maçları izleyenler fark etmiştir. Hiç mesela Rookie ile uğraşmadılar. Saldılar onu. Ya ne yapıyorsa yapsın. Yapacak zaten. O ne yapıyorsa yapsın. Önemli değil. Biz diğer iki taraflar diğer, diğer taraflarda öndeyiz zaten. Bin her türlü üstün gelecek bu adama dediler. Ona göre oynamaya çalıştılar. Biz Foti'yi kitleyelim dediler. Foti'yi de kitlediler. Ama onlar sınandılar. Şimdi Top Esports J D G o kadar kötü bir seri oynadı ki bence. Özellikle bence draftları da çok kötüydü, onu da söyleyeyim.
Tam sınanamadı. Ama çok iyi gözüktü Top Esport. Mesela B L G bu seriye gelirken şunu diyemeyecek. Ya biz JackeyLove'ı tutalım, hallederiz diyemeyecekler. Öyle bir mod yok. Çünkü sen bu sefer üst koridorda benim binim var, üç yüz altmış dokuzu kesin yeneriz diyemezsin. Öyle bir gücün yok yani. Sen şunla Tian'dan ben kesin daha iyiyim diyemiyorsun bu seride. O yüzden B L G'nin biraz daha farklı hazırlıklı gelmesini bekliyorum. Neyse ki zamanları var. Bunlar tabii daha erken seri oynadılar. Yani cumartesi oynadılar. E, pazar, pazartesi, salı, çarşamba dört günlük bir zamanlar olacak. Hazırlık süreleri biraz daha fazla. T E S'in yaptıklarına karşı bence adapte olacaklardır. E, bence bu arada serinin içinde e, taraf seçme hakkı galiba onların. Bu L P L'de bir muhabbet var bu arada. E, taraf seçme hakkı tuhaf çalışıyor. Yani tur bir, iki, üçte üst seed olan taraf seçme hakkına sahip. Sonra işte bir yerde şey oluyor. E, para atışıyla ilk maçın taraf seçimi belirliyor. Sonra yenilen seçiyor falan filan. Öyle bir muhabbetler var L P L'de. Tam yerini bilmiyorum onun ama galiba burası o. Yani sanıyorum taraf seçimi burada şeyde. E, yazı turada bu yarı final noktasında. Gerçi loser bracket'te de olabilir o, tam bilmiyorum dediğim gibi. Orada bir tuhaflık var ama bu serinin mavi tarafının draftları çok rahatlayacak bence. Çünkü yani kırmızı taraf Ahri'yi banlamak zorunda. Kırmızı taraf bence Taliyah da banlamak zorunda. Bu iki oyuncunun oynayış biçimine baktığımız zaman. Belki bir B L G tarafı kırmızıdayken Taliyah banlamayabilir Cream'e karşı ama yani ne olursa olsun elinde Knight varken bile e, ki dediğim gibi belki Chovy'den bile daha iyi Ahri oynadığını söyleyebiliriz. Rakibe bırakmamak lazım gibi duruyor. First pick Ahri'ye falan bile gidebilir bence takımlar. Öte yandan bence serinin kilit eşleşmesi bu seride üst koridor. Çünkü ya dediğim gibi bir önceki seride ikisi de kendilerinden daha zayıf bir üst koridora karşı oynadılar ve belki de alamayacağı üstünlükleri aldılar ve benzer şekillerde oynadılar bu arada lane'lerini. Yani ikisi de mesela bir noktada tank oynadı, bir noktada Juggernaut oynadı. Yani takımlarına da benzer şeyler sunuyorlar zaten. Ama bu seride aynısını yakalamaları zor. Ben o yüzden bu serinin kilit eşleşmesinin üst koridor olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunu yakalayabilirlerse fark yaratılacak. Ayrıca e, B L G tarafında da biraz onun ölüşlerine dikkat etmesi lazım. O biraz sorun çıkarabilir. Bence seriyi abi Knight'ın Cream'e kuracağı büyüklük mü diyeyim? Yoksa Meiko'nun ona olan büyüklüğü mü diyeyim? Mid lane support'tan daha çok etki eder. Ben B L G kazanacak diyorum seriyi. üç iki diyorum ama. O kadar da yakın bekliyorum. Gelelim N I P J D G serisine. Valla burası tuhaf bir durum. Çünkü bir kere N I P zaten daha erkenden başladı playoff'a. Daha çok oynadı ve playoff'un içinde de ritim buldular. Onu da görebiliyorsunuz yani. Daha iyi oynuyorlar oynadıkça. Şimdi J D G Weibo'ya karşı güle oynaya eforsuz bir seri kazanırken T E S karşısında ağır dağıldı. Ve bence N I P'ye bir strateji gösterdi. Yani Çünkü T E S'in yaptığı şey aslında dünyada birçok takımın yer yer yaptığı standart bir pick kompozisyonu. Sadece bunu tamamen inandılar. Yani tamamen bir adanmışlıkla gittiler. Biz bu adamlara karşı pick comp oynayacağız. Serinin her maçında, her noktasında, her dakikasında böyle oynayacağız dediler. Şimdi bunu yapabilir mi N I P tarafı? Yapabilir tabii canım. Niye yapamaz? Ama bence şöyle bir problem var burada. Bence Cream'i biraz hafife aldı J D G. Yani ne olursa olsun şöyle söyleyeyim. Şimdi Meta'da iyi bir şampiyon Ahri, değil mi? Çoğu oyuncu tercih ediyor. İlk oyunu iyi oynamış. Eyvallah, bir daha deneyelim diyebilirsin. Onu da eyvallah. Ama üç oyun üst üste bu kadar verim verdiği ve zaten metada öncelikli olan bir şampiyonu bir adama vermez. Bayağı iyi seri oynadı Creme. Şimdi Creme isim olarak bu oyuncuların gerisinde değil mi? Rookie'nin de gerisinde, Knight'ın da gerisinde, Yagao'nun da gerisinde. Bence biraz ona da kapıldılar. Yani ismen kendini henüz daha tam ispatlamamış olduğu için Creme belki de böyle bir şey oldu. Halbuki bayağı iyi sezon oynadı çocuk yani. Hakkını da vermek lazım ama. Tabii ki diğer bu üç, yani özellikle şeyin e, Knight ve Rookie'nin olduğu ortamda doğal olarak geride görülmesi normal Ahri konusunda. Ama başka şampiyonlarla da iyi oynuyor. Şimdi bence o yüzden e, J D G biraz şey yapacaktır. Yani Rookie'ye çok daha fazla önlem alarak gelecek. Burada üst koridor eşleşmesi çok kilit. Bir Shanji çok iyi bir seri oynamadı Bin'e karşı. Playoff'un önceki turlarında da sürekli iyi oynamadı. Ama ne Flandre ne Sheer Shanji'yi o koridoru sürekli koridoru gömebilecek adamlar değiller henüz. Bin öyle bir adamdı. üç yüz altmış dokuz gelse o da öyle bir adam. Ama bu ikisi değil. Bence o yüzden N I P adına bu serinin kilit nokta, yani çıkış noktalarından bir tanesi. E, aslında iki nokta var bence onların çıkışı adına. E, biri Shanji'nin ekstra bir şeyler üretmesi. Diğeri de alt koridorun koridor iki ve ikisine tamamen odaklanıp Juo'nun daha iyi olduğu yönü kullanıp Juo'nun haritada gezerken abuk subuk ölmelerini limitlemek. Tamamen laning odaklı oynaması lazım bence alt koridorda. Hatta bence bütün maçı da. Yani seviyor. Şimdi bu Azir'e karşı Aurelion Sol oynamaları falan seviyorlar. Ama daha tempolu bir kompozisyon oynamalı bence N I P. Yani iyi de oynadı bu arada Rookie Aurelion Sol'u. Maç da taşıdı ama oyunu daha da hızlandırmak lazım. Yani ben mesela özellikle bu seride Hwei'den ve Aurelion Sol'dan daha uzak durması gerektiğini düşünüyorum N I P tarafının. Çünkü J D G oyun onların aleyhine şekilde hızlandığı zaman Kanavi'yi hiç kullanamıyor. Benim bu arada son, yani geçen sene yıl boyunca bunu eleştirmiştim. Worlds'da zaten en ayyuka çıktığı noktaydı. Ben bu sene de hala eleştiriyorum Kanavi'yi bu noktada. Ki hani biliyorsunuz e, L P L'in ilk beşlisine seçildi ve ben hiçbir beşlimi almadım. Biraz da aslında bu yöndeki tepkimi belli etmek için. Ama Kanavi oyunun temposu rakibe geçtiği anda çok siniyor abi. Eskiden böyle değildi. Kanavi bir buçuk yıldır inanılmaz siniyor rakibe tempo geçtiği zaman. Bence N I P'nin yapması gereken bu seriyi kazanmak için bu olmalı.
Ne olursa olsun tempoyu ellerinde tutmaya oynamalılar. Ne olursa olsun. Gerekirse kill versinler. Gerekirse çok da ideal gözükmeyen draftlar oynasınlar. Tempoyu tutabilecek şekilde. Veya ellerinin alışık olmadığı şeyleri oynasınlar. İdeal olmayan derken onu söyleyeyim. Sonuçta her draftın belli bir ortamına göre ideal olduğu senaryo vardır. J D G daha iyi takım N I P'den. Ama ben bu seriyi N I P'nin kazanacağını düşünüyorum. N I P çünkü playoff'un içerisinde kendini geliştirdi. Rakiplerine adapte oldu. Okudu. Ve ilerledi. Yani playoff'un içerisinde level atladılar. Bireysel oyuncu kalitesi daha kötü onların J D G'den. Ama mücadele edebilirler. Hele bir de Flandre oynuyorsa siz asıl o zaman görün şenliği. Mücadele edebilirler gerçekten. Bence N I P kazanacak seriyi. Kolay olmayacak ama. Ha şunu da söyleyeyim bu arada, bu serinin kazananı, yani şu anki playoff tablosuna baktığım zaman hayatta TES'i de B L G'de yenemezler gibi duruyor. O kadar fark var. Yani J D G ne yaptığına tam karar veremediği için ve stratejik olarak geride kaldığı için, N I P'de gücü yetmediği için, bireysel olarak gücü yetmediği için e, yenemeyecek gibi duruyor. E, ama şansınızı denemeniz lazım. Belki iki, öbür e, Loser Bracket'ın diğer turunda kötü gününde gelecek rakibimiz. Çünkü birkaç gün ara var. Onu da unutmamak lazım diyelim. Ve L P L Playoff ara değerlendirmemizin sonuna gelelim. E, devamı devam ediyor dediğim gibi. Çarşamba ve Perşembe günü. Yani siz bu videoyu izlediğinizden ertesi günü N I P J D serisi, onun ertesi günde B L G test serisi var. Ben özellikle B L G test serisi için çok heyecanlıyım. Çünkü dediğim gibi test sınanmadı bence çok sert bir anlamda. B L G iyi sınanarak geliyor. TES'in gerçek sınavı bence bu seri. TES'in ne olduğunu göreceğimiz seri de bu seri bence. Vallahi biraz da heyecanlandırdılar açıkça söyleyeyim yani. Tian olan bir takım heyecanlandı. Daha ne diyeyim ben size. Bununla beraber bu videonun sonuna gelelim. Gelmişken abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.